Herkese merhaba. Bugün 3. videomuzu çekiyoruz. Bir önceki videomuzda Python'ı indirip kurmuştuk. Bu videomuzda da ilk kodları yazmaya başlayacağız. Öncelikle print fonksiyonu ile ekrana istediğimiz şeyleri nasıl yazdırıyoruz onu göreceğiz. Bu arada bundan sonra videoları iki dilli yapmaya karar verdim. Yani İngilizce ve Türkçe. Türkçe anlatacağım ancak teknik terimleri İngilizce vereceğim. Tabii Türkçelerini de açıklayarak. Bunun sebebi de İngilizce çok daha fazla kaynak olması ve yazılımın içinde İngilizcenin önemli olması. Bu sebeple İngilizcelerini de bilmek teknik terimlerin çok önemli bence. Şimdi bu videolarda ben PyCharm kullanıyorum. Bir önceki videodan nasıl indirildiğini ve kurulduğunu ayrıntılı olarak görebilirsiniz. Eğer başka bir editör ya da başka bir yazılım geliştirme ortamı kullanıyorsanız da istediğinizi kullanmakta serbestsiniz. Eğer hiçbir şey indirmekle de uğraşmak <laughs> istemiyorsanız şöyle bir seçeneğiniz var. Online olarak takip edebilirsiniz dersleri. Yani Python 3 online yazdığınız zaman internete burada farklı kodlarınızı yazabileceğiniz farklı seçenekler çıkacaktır karşınıza. Ben ikincisini daha önceden bildiğim için ikincisini öneririm. Buraya yazdığımız kodları yazacaksınız. Buradan da run yani çalıştıra tıklayarak çalıştıracaksınız. Bu kadar. Yani bu da bir seçenek. PyCharm'a geri dönüyoruz şimdi. Öncelikle bir Python dosyası açalım. Geçen derste oluşturduğumuz projenin üzerine geldik. Sağ tıklıyoruz. New yani yeni seçeneğin üzerine tıkladık ve yeni bir Python dosyası yani Python file oluşturacağız. Tıkladık üzerine. Yeni Python dosyası diyor bize. New Python file. Ne yapalım? Bir isim verelim. Mesela first program olsun. Yani ilk programımız. Python file'ın üzerine tıklıyorum. Evet, böylece editörüm açıldı. İlk dosyam oluştu. Kodlarımızı buraya yazacağız. Bir de ihtiyacımız olan buraya ihtiyacımız var. Bir de terminalimize ihtiyacımız var. Üzerine tıklıyoruz terminal. Böylece terminalimiz açılıyor. Şimdi öncelikle print fonksiyonu ile başlayalım. Print fonksiyonu ekrana herhangi bir istediğimiz herhangi bir şey yazdırmak için kullandığımız bir fonksiyon. Bilmemiz gereken şey şu an için ekrana Python'da ekrana herhangi bir şey nasıl yazdırdığımız. Bunu yapmak için de print yani yazdır İngilizce Türkçesiyle yazdır kelimesini anahtar sözcüğünü kullanıyoruz ve iki tane parantez kullanıyoruz.
Arasına istediğimiz şeyi yazdığımız şeyi ekranda gösterecek bize Python. Mesela herhangi bir ne yapalım? Herhangi bir 4 ile 5'in herhangi bir işlemin sonucunu görmek istiyoruz. Onu yazdıralım. 4 ile 5 değil mi? Ben ne yapabilirim? Print yazarım. Bu şekilde 4 ile 5'i toplayacak ve print dediğim için bize ekranda sonucunu gösterecek. Yazdık. İlk kodumuzu yazdık. Sağ tıklıyoruz çalıştırmak için. Run yani çalıştır first program seçeneği var. Onun üzerine gelip gördüğünüz gibi işlemimizin sonucunu burada görebiliyoruz. Mesela istersek de buraya gelip rerun yani tekrar çalıştır deyip bunun üzerine de tıklayabiliriz. Bunu kullanabiliriz. Herhangi bir seçeneğin üzerine geldiğinizde şurada çıkan mesela Ctrl F5 bende çıkan kısa yol. Buna tıkladığım zaman tekrar çalıştırdı programı. Tekrar kodumu yürüttü ve sonucu verdi. Burada print'i bu şekilde kullanıyoruz. Bu sayılar için. Eğer ekrana başka ne yazdırabiliriz? Herhangi bir kelime, cümle ya da herhangi bir harf yazdırabiliriz. Bunun için de for text diyelim mesela. Textler için de iki tane kullanma seçeneğimiz. Print'in iki tane kullanma seçeneği var. Birincisi şu şekilde. İkincisi de şu şekilde. Yani buraya da artık ne istiyorsak onu yazıyoruz. Ekranda ne yazdırmak istiyorsak onu yazıyoruz. Yani herhangi bir kelime olabilir bu, cümle olabilir ya da başka bir şey olabilir. Ya da aynı şekilde tek tırnakta kullanabiliriz. Mesela deneyelim onun içinde. Ne yapalım? Mesela print diyelim. En klasik örnek <laughs> programlamaya başlayan herkesin en az bir kere karşılaştığı bir örnektir bu. Sebebini bilmiyorum. Nedenini bilen varsa tabii ki yorumlara yazarsa ben de sevinirim. Neden Hello World ile başlandığını. Burada sağ tıklıyoruz. Yine programımızı çalıştırıyoruz. Bakın böylece Hello World'ü gördük. Bunu aynı şekilde tek tırnakla da yapabilirdik.
Aynı şekilde tek tırnak yapabilirdik dediğim gibi. Hani bunun şöyle bazen bir avantajı oluyor. Mesela tek tırnağı cümle içinde kullanmak istiyoruz. Diyelim ki print we are going to, mesela nereye gidelim? Sinemaya gidelim. <laughs> Sinemaya gideceğimiz zaman bu kesme işareti olan işareti kullanmak istersek iki tırnak kullanıyoruz. Arada bu kesme işaretini kullanıyoruz. Tekrar çalıştıralım. Ne çıkacak şimdi arkadaşlar? Bir hello world çıkacak, bir de we are going to cinema çıkacak. Aynen bu ikisi karşımıza çıktı. Böyle bir avantaj sağlayabiliyor. Peki ben bu ikisinin yerini değiştirsem ne olur? Daha önce programlama yapmamış arkadaşların tahmin etmesini istiyorum. Bu sefer şu an bu ikisinin yani yazdırma sırası değişir. Yazdırma sırası deniyoruz. Evet, önce sinemaya gittiğimizde daha sonrasında da Hello World'u yazdırdı. Bunun sebebi işte Python yorumlayıcısını, yani Python'ın yani yorumlayıcı ne demek? Yani Python'daki yazdığımız kodu birleri ve sıfırları makinenin anlayacağı dili çeviren yorumlayıcı, çevirip yürüten yorumlayıcı bunu satır satır, yani önce bu satır yürütülüyor, bunun sonucunu yürütülüyor, onun sonucunu görüyoruz. Evet, şimdi print fonksiyonuyla bu iki örneğe baktık. Şimdi öncelikle print fonksiyonu ne dedik demin bir örnek olarak bir sayıyı ya da bir sayı yazdırabiliriz. 4'ü mesela. Ya da herhangi bir sayıyı toplayabiliriz, çıkarabiliriz. İşte başka matematiksel operasyonlar yaptırıp onu ekrana yazdırabiliriz. Print'i bu şekilde kullanabiliyoruz. İkinci kullanımımız işte kelimeler, cümleler veya herhangi bir harf için kullanabiliyoruz. Bunda da demin söylediğim gibi ya iki tane tırnakla herhangi bir kelime yazdırabilirsiniz ya da tek tırnak kullanabilirsiniz. Ya hello yazdırırız ya da tek tırnakla yazdırırız. Bunun yanında diğer örneğimiz cümle yazdırabiliriz. Hello world en klasik örnek <laughs> dediğimiz gibi. Bunun yanında sadece bir harf ya da sembol yazdırabilirsiniz. Örneğimiz de burada. Bir de eğer sayıları herhangi, yani bunlardan birkaçını birleştirmek istiyorsanız iki tane yöntem var. Ya bunları ya matematikteki gibi aynı burada topladığımız gibi toplayabilirsiniz. Ya da aralarına virgül koyabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, benim print fonksiyonu ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Genel olarak mantığını anladık. Örnekler yaptık. Şimdi sizden istediğim bu videoyu izledikten sonra benim yaptığım örnekleri de yapmanız, tabi izlerken ya da sonrasında nasıl isterseniz, ve ek olarak da şu tabloda gördüğünüz bizim yapmadığımız birkaç örnek yapmanızı da istiyorum. Böylece mesela biz ne yaptık? Sayıları topladık. Siz çıkarabilirsiniz ya da böyle bile bölebilirsiniz. Onun dışında ne yaptık? Biz cümle yazdırdık. Kelime yazdırabilirsiniz, sembol yazdırabilirsiniz. Ve en sonda bu seçtiğiniz iki kelime olur, sembol olur. Bu ikisini birbiriyle bağlamanız. Yani mesela bir cümle yazdırırsınız. Ondan sonra noktayı da sembol olarak yazdırırsınız. Aralarına da bu tabloda olduğu gibi toplama işareti ya da virgül koyarsınız. Denemenizi şiddetle öneriyorum. Özellikle programlama daha önce yapmamış olan arkadaşlara. Lütfen sorularınız olursa bana sorun. Keyifle cevaplarım. Ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı ve abone değilseniz de abone olmayı unutmamanızı rica ediyorum. Eğer öyle yaparsanız ben çok sevinirim. Sizlere iyi haftalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kodla kalın.